Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz YouTube ailesine daha yeni katıldık. Bu bizim de kanalımıza attığımız ilk videomuz olacak. O yüzden biraz heyecanlıyız.
Canım annem benim.
<laughs> O yüzden biraz heyecanlıyız. Kusurumuza bakmayın. Sizler de kanalımızın büyümesi için bize destek olmak isterseniz abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir şey demek ister misin anneciğim?
Ben abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, abone olmayı unutmayın. O zaman kahvaltı hazırlıklarına başlayalım hep birlikte. Hadi bakalım.
Her anında bambaşka biri olabilirsin. Mesela dilediğin yerde şirketin en başarılı
Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Birazdan görüşürüz.
mutfakta sana özel.
Evet arkadaşlar, yine karşınızdayım. Ben işlerimi yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi bulaşıklarımı falan da topladım, yıkadım. Şimdi birazdan yemek yapacağım. O zamana kadar size şöyle bir evimizin manzarasını göstermek istiyorum. Balkondan doğru size. Ama öncelikle tabii şöyle bir şey göstereceğim size. Bu şöyle bakın. Kuşburnu. Bunu benim kayınvalidem toplamıştı. Biz bunun marmelatını yapmıştık. Birazını da şöyle ayırdım. Bunu da çayını yapacağım. Kuşburnu çayı yapacağım. Bunu böyle bir hafta falan kuruması gerekiyormuş. Kuruduktan sonra bunu kaynar suda kaynatıp normal çayını içiyormuşsunuz. Çok faydalıymış. Ben öyle duydum. Kansızlığa da falan iyi geliyormuş herhalde.
Şimdi şöyle bir bir saniye. Şöyle bir balkona çıkartayım ben sizi. Şöyle çıkalım. Şöyle bakın. Buralar hep şuralar hep fındıklık tarlası. Fındık dikiliyor, toplanıyor burada Ağustos ayında. Bizim burada fındık yetişiyor. Hemen şu aşağısı da hemen bizim yerimiz. Şu aşağısı karşı gözüküyor. Orası da bizim yerimiz. Orasını da biz topluyoruz. Ağustos ayında toplanıyor fındıklar. İnşallah. İnşallah o zamanlar geldiğinde hep beraber toplarız, gideriz, görürüz. Kayınpederim <laughs> patlatlı gidiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, tavuklar kuşbaşı halinde doğrandı. Şöyle görüyorsunuz. Bunların önce bir kendinin suyunun çekmesini bekleyeceğiz. Azıcık bir kapatıp ağzını. Bu önce bir suyunu çekecek. Evet arkadaşlar, tavuklarımız kendi suyunda kavruldu. Üzerine biraz yağ koyacağız. Sonra soğanlarım vardı. Soğanlarımı atıyorum. Soğan ve sarımsağım vardı içinde. Onları attım. Şöyle karıştıralım bunları. Ondan sonra çok az bir salça koyup bir de şöyle annemin yaptığı domatesli melemenlik şişeleri vardı. Bundan açıp içine doğru şey dökeceğim. Normal domates falan doğramayacağım yani. Biraz bundan döküp biraz da domates salçası koyup baharatlarını ekleyip sonra altını kapatacağız. Şöyle. Kaşığın ucuyla daha salça koyuyorum. Şöyle karıştıralım.
Tencereme yağ koydum. Biraz şehriye koydum. Bunları kavuracağım. Az koydum çünkü bir su bardağıyla yapıyorum. Ölçümler bir su bardağıyla. Yanında da sotemiz oluyor şöyle. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz pişti. Şöyle size de göstereyim pilavın. Bakın duman üstünde daha. <laughs> Yeni kapattım. Tavuk sotem de aynısı. Bu da pişti. Evet, yemeklerimiz oldu. Şimdi veda zamanı. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Varsa bir kusurum affedin. <laughs> Çünkü ilk kez kanalıma video atıyorum. Siz de bana destek olmak isterseniz abone olup beğeni yapıp yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim büyümem için. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.